Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar Esenboğa Elektrik hakkında analiz yapacağız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar dört saatlik Bollinger Bandları iyicene sıkıştı. Mecbur hareket yapacak arkadaşlar. Bakın aşağı veya yukarı bir fiyat şeysi yapmak zorunda. Yapacaksın oğlum sen. Yapacaksın. Yapacaksın. Yapacaksın abi. Yap, başka çaren yok. Bakın. Ee, yedi altmış altı mı şu? yedi altmış altı. Sen o yedi altmış altıyı göreceksin abi. Göreceksin. Başka çaren yok. Ya yukarı gideceksin ya aşağı gideceksin. O yüzde altıyı, yüzde beş doksan yediyi sen bana vereceksin. Vereceksin. Arkadaşlar ya yukarı gidecek ya aşağı gidecek. Yani aşağı giderse stop olur zaten. R S I olarak haftalık grafikte zaten dip bölgesine yakınız. Yani aşağı giderse otuz yedi yirmi ikinin altında da bakın daha var. Yüzde otuz yedi yirmi iki ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bayağı aşağısı demek. Ya kaydırmışım ben bunu ya. Ben de diyorum otuz yedi değildi. Heh. otuz sekiz on beş. Heh. Ben de diyorum o kadar yoktu. Yani şimdi arkadaşlar bir yöne mecbur gidecek. Gidecek. Abi mecbur gideceksin ya. Gideceksin. Başka çaren yok senin. Bu mecbur yapacak yani. Mecbur. Aşağı giderse yüzde kaç düşüyoruz? Şu şeyden yani. Hmm. Bollinger'in üst band, alt bandına değerse. Bakın arkadaşlar. Yukarıya bakın. Aşağıya da yüzde beş şansı var. Ya yukarı gidecek ya aşağı gidecek. Başka şansı yok. yüzde altı düşme payı var aşağıya. Ah, zaten yüzde altı düşerse haftalık grafikte destek bölgesine gelir mi? Gelmez. Şu an altı doksan dokuzu dip seviyesi yaptı. Yani ben onu şimdi çizmedim zaten. Önceden de vardı. Kağıtlar patladı. Takip edeceğiz arkadaşlar. Yarın ola hayır ola. Vallahi bugün canım çok sıkkın. Bu zor günlerde birbirimize, birbirimize destek olalım arkadaşlar. Elimden geleni yapıyorum sizlere yardımcı olmak için. Siz de bana destek olursanız, yorum yaparsanız, beni yalnız bırakmazsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.